Do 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 da da bum do da da dee dee da da bum dum bum.
Önce size komik bir anekdot anlatarak başlamak istiyorum. Çocuğumla nasıl konuşursam beni dinler diye bir atölyem var, biliyorsunuzdur.
Tamam. Hı hı.
Bu atölyede bir şey var, bir an var, bir egzersiz yapmamız gerekiyor ve bu egzersizde çocuk ya okula gitmek istemiyorum diyor. Ve orada annesinin aslında bizim atölyede öğrendiğimiz becerilerle onun duygularını tam da reddetmeden, hani aa o da ne demek tabii ki gideceksin falan <laughs> diye cevap vermeden onu anlayarak nasıl hani böyle bir konuşmayı en güzel şekilde yönlendirebiliriz, onu çalışıyoruz.
Hı hı.
Fakat bu egzersize gelindiğinde bizim annelerimiz daima ve daima takılıyorlar. Neden takılıyorlar? Bir süre sonra farkına vardık ki aslında hiçbir anne eğitim sistemine güvenmez olmuş. Yani herkes güvenini kaybetmiş ve aslında hiç kimse çocuğunu okula göndermek istemiyor.
Hı.
Böyle çok komik bir durumla karşı karşıyayız. Yani egzersizi yapamaz hale geliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemine bu kadar annelerin güvenini kaybetmesi için neler oldu?
Aslına bakarsan hani Türkiye'deki eğitim sistemi olarak da görmüyorum sadece sorunu ben.
Hmm.
Şu anda dünyadaki yaygın eğitim sisteminden çok da farklı bir eğitim sistemi olduğunu düşünmüyorum bizim yaşadığımız sistemin. Şu anki okul sistemimizi şöyle bir düşünürsek ne var? Bina, bir bina ve bizim ülkemizde çocuklara uygun olmayan şekilde genelde yapılan tek tip binalar.
Hı hı.
Bu binalarda sınıflar, sınıflarda sıralar, çocuklar sıralarda oturuyorlar. 40 dakika ders, 10 dakika teneffüs şeklinde rutin bir sistemimiz var.
Hı hı.
Şimdi bu en başta zaten çocuklar için ne kadar uygun onu tartışmak lazım.
Hı
Benim şahsi kanaatim ve birçok mecrada da bu böyle düşünülüyor ve konuşuluyor. Ben de katılıyorum onlara.
hı.
Kendi yaşadıklarımdan da görüyorum, çocuklardan da görüyorum. Kesinlikle bu sistem nereden çıktığını da anlatırım eğer daha sonra merak ederseniz.
Hı hı.
Yani bu sistem bir şekilde yüzyıllar önce çıkmış, şu anda da devam ediyor.
Hı hı.
Sanki bizim aklımızda veliler olarak, öğretmenler olarak, idareciler olarak <clears throat> sanki biz bu şekilde doğduk, bu şekilde de öyle ölmek zorundayız, bu şekilde eğitilerek ölmek zorundayız gibi bir farklı, yani dışarıyı görmek gerekiyor, farklı bir şeyler olabileceğini düşünmek gerekiyor, eleştirmek gerekiyor sistemi.
Hı hı.
Çünkü sistemde gerçekten çocuklar istediğimiz gibi sonuç alamıyoruz çocuklardan.
Ben size çok daha ince bir şeyler soracaktım. Hani aslında özel okul mu, şöyle mi, böyle mi? Siz öyle bir yerden girdiniz ki aslında çok idealist ve hani ta en başından işi sorguluyorsunuz.
Yok.
Aslında bu da benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben de aslında böyle bir insanım. Fakat tabii bu müthiş zor bir şey. Peki aklınızda bir alternatif var mı? Yani sınıf, sıra, ders, teneffüs.
Bu sistemi nasıl alt edebiliriz acaba? Hani başka bir okul mümkün diyoruz. Nasıl mümkün olabilir hakikaten?
Şimdi işin gerçekten hani çözüm kısmında şu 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 gibi diyeceğim reçeteler verebileceğim şeyler yok.
Hı.
Çünkü bu bakış açısında bir eğitimin felsefesi olması lazım. Bu eğitimin felsefesine göre değişecek şeyler, binanın tarzı, eğitim metodunun şekli, bunlar hep inanılan felsefeye göre şekillenmesi gerekiyor. Hani şu anda ben belli bir felsefeyi konuşmak için de yeterince donanımlı olduğumu da düşünmüyorum.
Hı hı.
Ben var olan eğitim sisteminde yaşadığımız aksaklıkları görüyorum ve bunların konuşulması gerekiyor. Konuşulsun benim tarafımdan, diğer anneler tarafından, öğretmenler tarafından, idareciler tarafından bu sistemin eleştirilmesi gerektiği fikrinin doğması çok önemli öncelikle.
Çok güzel. Evet.
Bu eleştirilmesi gereken bir şey var ortada. Bunu eleştirelim.
Evet.
Sonrasında hani çözüme gitmek çok kolay değil. Bunun farkındayım çünkü köklü bir sistem değişikliğinden bahsediyorum ben.
Evet, evet. Ya bu aslında benim de bir yaramı deştiniz.
Yüzyılların verdiği bir sistem değişikliğinden bahsediyorum.
Onu da hani söylemek isterim. Geçtiğimiz günlerde benim de çocuğumun okulunda bir toplantı oldu. Üstelik benim çocuğumun okulu Türk eğitim sisteminde bile değil. Ve orada ben evime gelmiş olan birkaç pedagojik kitap üzerinden dedim ki ya bu pedagojik açıdan bu kitaplar aslında uygun değil çocuğa. Bunu da hani bir iki örnekle anlattım ve hem öğretmenler hem veliler çok üzüldüm ama güldüler.
<clears throat>
Ama bugünkü bilgilerle, gerçekten de günümüzdeki bilgilerle eğer bir yere gelmeye çalışıyorsak, hani bunu şunu yapalım ama bunu da yapmayabiliriz vesaire diye değil, daha bilinçli olarak yapabiliriz. Ben de hani demiyorum ki çocuklara pippi uzun çorap okutulmasın vesaire ama belki de hakikaten her şeyin bir zamanı var ve pedagoglar bunu artık hani üstüne basa basa söylüyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu buna benziyor gerçekten. Evet, artık günümüzde belli bir donanıma, bir bilgiye sahibiz ama biz aynı tas, aynı hamam okula devam <laughs> ediyoruz. Peki.
Evet, var olan sistemde bir şeyleri yenilemeye çalışmak gibi bir gayemiz var aslında.
Hı hı.
Yapılan küçük şeyler, değişiklikler onu. Aslında sistemin kendisi zaten kötünün iyisini yapmaya çalışıyoruz yaptığımız küçük oynamalarla.
Evet, evet.
Ben de diyorum ki hayır, kötüyü kabul etmek zorunda değiliz. Ben oğlumun sorumluluk sahibi olmasını, yaratıcı olmasını, özgüveni yüksek olmasını, iletişim becerileri yüksek olmasını istiyorum. Yetişkin olduğunda donanımlı bir insan, üretici, vatanına, milletine bu şekilde faydalı olabilecek, çevresine, ailesine böyle bir insan istiyorum ben veli olarak. Sonra dönüyorum, bakıyorum eğitim sistemime, içinde bulunduğum sisteme, ben de biliyorsunuz çalışıyorum bu sistemde. Bakıyorum hiçbir şey bu çocukların özgüvenini yükseltmek için, yaratıcı olmalarını sağlamak için, az önce bahsettiğim becerileri kazandırmak için düzenlenmemiş. Biz şu an aktarma sistemi yapıyoruz.
Hı
Yani öğretmenler derslere giriyorlar, tabletleri kullanarak, kitapları kullanarak, müfredat zaten belli.
hı.
Bunları aktarma yönünde bir eğitim yapıyoruz ve çocuklardan da şunu istiyoruz. Ben sana bunu anlattım. Yıl sonunda ya da yıl ara ara 2-3 kere de ben senden sınav yaparak aynılarını senden geri istiyorum.
Bunu verirsen başarılı olacaksın, vermezsen etiketim hazır, sen başarısızsın. Bir kere benim istediğim hangi özelliği bu sistem sağlar? Özgüvenini mi yükseltiyoruz? Hayır, bu şekilde. Verdiğimizi geri istemekten başka yaratıcılığını yükseltecek bir şey var mı? Ortaya çıkartacak. Herhangi bir proje üretmelerini sağlamak. Hadi biz şimdi bunu yapalım, böyle bir şey üretelim, böyle bir şey yapabilir miyiz? Yeni bir fikir edinebilir miyiz? Düşünebilir miyiz? Sorgulatacak bir ortam yok ki. Ben sana bunu verdim, senden de bunu istiyorumdan başka bir aktarma sistemi diyebileceğimiz sistem var. O da bundan ibaret. Hele sınavlar oldukça standart.
Hı hı.
Hiç yani bir karikatür vardı, farkındasınızdır, belki görmüşsünüzdür. İşte balık, çita, şimdi hayvanları net hatırlamıyorum. İşte maymun, kaplumbağa böyle yan yana duruyorlar, başlama çizgisindeler ve yarışacaklar. Kim kazanacak, kim hızlı koşarsa varış noktasında o kazanacak, o başarılı olacak.
Hmm, evet,
Şimdi balıktan da aynısını istiyorsunuz, bir kaplumbağadan da, bir çitadan da aynısını istiyorsunuz. Bizim sistemimiz bunu istiyor işte şu anda. Yani bizim derken genel dünyadaki sistem çoğunlukla.
evet. Bütün dünyadan bahsediyoruz.
Evet. Bu eğitici kolların bir kere bile işe yaradığını görmedim. Sistem çalışmıyor ve bunun da düzelmesi gerektiğini.
Çok pardon, eğitici kol nedir? Ben bilmediğim için soruyorum.
Eğitici kollar dediğimiz şu, örneğin her okul kendisi seçer bunları her yıl sene başında.
Hı.
Kütüphanecilik kolu, Yeşilay kolu, Kızılay kolu, Gezi kolu gibi kollar vardır.
Aa, hatırladım.
Eğitici kol dediğimiz bunlar. Çocuklar tercihlerde bulunurlar. Yıl boyu bu eğitici kollarda faaliyetler yapılması beklenir. Ama anlattığım tarzda bir eğitim sistemi olunca binaları anlattım az önce. Sadece kupkuru dersliklerden ibaret. Hiçbir yaşam alanı yok içerisinde başka. Nasıl bir eğitici kol faaliyeti beklersiniz ki çocuklardan? Eğitici kollar hiçbir zaman işlemiyor okullarda. Özel gün ve haftalar kutlamamız var bizim her zaman, yıl boyu yaparız her yıl. Her yıl aynı hafta geldiğinde o haftanın önemine göre bir kutlama yapılır. Ama bilenler bilir, o kadar artık kanıksanmıştır ki bu. Yazılar okunur, şiirler okunur, törende kimse bunu dinlemez. Ses zaten çoğu zaman bozuk çıkar. Kalite, <laughs> altyapı iyi olmadığı için. Dolayısıyla bir süre sonra çocuklarda bir kanıksama başlar. Aa, yine mi Çanakkale haftası kutlaması? Aa, 23 Nisan mı yine konuşmaları? Ve çocuklar şunu hissetmiyorlar. Gözlerinden hani bir damla yaş gelecek bir duygu durumu olmuyor.
Hı hı.
Ya nasıl olsun ki, duyarsızlaştırıyoruz bu şekilde onları.
Tabii sıkıcılaştırıyoruz diye.
İnanın benim şahsi fikrim, özel gün ve haftaları kutlamasak okullarda daha iyi. En azından duyarsızlaştırmayız.
Neredeyse, evet. Ödevlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi bir grup eğitimci şunu düşünüyor. Pekiştirme olmazsa, tekrar olmazsa öğrenme kalıcı olmaz şeklinde düşünüyorlar.
Hı hı.
O yüzden ödevleri destekliyorlar. Bir kısım eğitici de ödevlerin aslında öğrenmeyi sağlamak açısından çok çok elzem bir şey olmadığını, aksine çocuklara külfet olduğunu, çocukların serbest günlük hayattaki zamanlarını çaldığını ve ödevlerin verilme tarzı çok önemlidir.
Hı hı.
Bunu da öğretmenin iyi belirliyor olması lazım ödev verirken. Bir kere kişiye özel ödev olmalı eğer ödev olacaksa.
Öyle mi?
Herkese standart test uyguladığımız gibi standart ödev de veriyoruz. O çocuğun performansına, tabii o çocuğun performansına uygun bir ödevlendirme.
Oo, kişiye özel.
Hani o çocuk çoktan seçmeli sorulara yatkınsa onunla ilgili onu pekiştirecek tarzda bir ödev. Diğeri yazarak kompozisyon tarzında çalışabiliyorsa ondan öyle isteyeceksiniz o konuyu kavramasını.
Hmm, müthiş. Çok güzel. İşte teknolojiden bu anlamda belki hani yarar sağlayabiliriz.
Veya
Belki değil mi? Hani
belki de birisinden de görsel bir şeyler bekleyeceksiniz belki hazırlamasını.
evet,
Ondan zevk alıyor ve o şekilde öğreniyor çünkü. Yani biz çocukların öğrenme stillerini belirliyoruz okullarda.
evet.
Bunun için testler var ama bunu kullanmıyoruz.
Ki bunu Hı hı.
Çünkü kullanamıyoruz.
Bu bahsettiğiniz sistemi galiba uygulamaya çalışan okullar var. Türkiye'de de zannediyorum var ama daha çok açık konuşmayayım. Biraz araştırmam lazım.
Çok bilmiyorum, evet.
Peki bir de şimdi işe şu tarafından bakalım. Evet, diyelim ki önümüzdeki 15-20 yıl içinde bu sistemleri henüz değiştiremeyeceğiz. Belki eleştirmeye başlayacağız, konuşmaya başlayacağız ama bizim çocuklarımızı kurtaramayacağız. Biz doğurduk, onlar büyüyor.
Orası doğru.
Sizin çocuğunuz mesela 1-2 yıl içinde başlayacak. Şimdi bu var olan durum içinde kendimizi rahatlatmaya çalışalım anneler olarak.
Evet.
En iyisini nasıl seçebiliriz? Mesela özel okul, devlet okulu ayrımı yapmak çok önemli mi? Yabancı dil, Türkçe ayrımı yapmak önemli mi?
O kadar zor böyle <clears throat> reçete isteyecek şeyler soruyorsunuz ki keşke tek bir cevabım olsa, şu şudur bu budur diyebilsem ama eğitim gerçekten çok karmaşık.
Hı hı.
İnsan psikolojisiyle direkt ilişkili olduğu için ve insan psikolojisini ilgilendiren konularda da tek bir doğru yok maalesef. Kişiye göre, annelerin, ailelerin beklentilerine göre değişecek cevaplar bunlar. O yüzden tek bir doğru söylemek ve insanların kafasını karıştırmak da istemiyorum. Her aile kendi iç sistemi içerisinde eğitimden beklentileri, öğretmenden nasıl bir tavır bekledikleri, disiplin anlayışından tutun da öğretme yöntemine kadar, okuldan neler bekledikleri, bir idarecinin nasıl olmasını istedikleri bile çok önemli okul seçerken.
Hı
Ama öğretmen seçimi başta benim çok önemsediğim bir şey. Öğretmen devlette olsun ya da özelde olsun ama öğretmen çok önemli. Çünkü sınıftan içeri girdiğinde artık eğitim öğretmenle çocuk arasında geçen bir şey.
hı.
Özel okullar velileri şöyle rahatlatabiliyorlar. Daha bakımlı binalar, daha üst sosyoekonomik düzeyden insanların çocuklarının katıldığı, <clears throat> aynı ortamda bulunduğu ortamlar diye düşünerek belki tercih etmek isteyecek veliler olabilir.
Hı hı.
Ama özel okullarında şöyle bir sıkıntısı oluyor genel anlamda.
Devlette bile var artık bu ki özelde daha çoktur.
Hı
Başarılarını yüksek göstermek adına öğrencilerin notlarını yüksek tutmak gibi şeyler yaşanıyor özel okullarda daha çok.
hı.
Çünkü ancak SBS biliyorsunuz okul puanını çok önemser. Bu son SBS'de özellikle %50, daha önce %25 etkili olurken okuldan gelen puan şimdi %50 etkili olacak şekilde yeni bir düzenlemeye gidildi en son.
Hı hı.
Dolayısıyla okulların verdiği notlar çocukların liselere özellikle yerleşirken çok etkileyecek şekilde düzenlendi. Bundan dolayı da okullar kendi başarılarını daha da çok düşünmek zorunda kaldılar. Ben okulları da suçlamıyorum. Sistem bunu böyle getirdi.
Anladım.
Artık devlette bile bu böyle. İçinde olup bunları bilmek de güvende sıkıntı yaratıyor. Sistemi iyi bilirseniz neden güvenleyeceğinizi de iyi biliyorsunuz aslında. Çünkü notları şişirmek zorunda bırakılan öğretmen de kesinlikle burada suçlu olduğunu düşünmüyorum.
Hı
Çünkü öğretmen şunu düşünüyor: ben çocuğumun notunu hak ettiği kadar tutarsam bir başka okuldaki öğretmen bunu böyle yapmazsa benim çocuğum neden ondan geri kalsın diyor.
hı. Hı. Ben burada sadece veli olarak bir şey söylemek istiyorum. Ne düşüneceksiniz acaba? Ben şahsen çocuğumu yıpratmayan ama onun notunu biraz daha yüksek göstererek onun okulda rahat, memnun bir hayat yaşamasını sağlayan bir sistemi tercih edeceğimi düşünüyorum. Neden derseniz şu beni daha irite ediyor.
<laughs>
Yani yapamıyorsun, edemiyorsun, kötüsün, hani notlarını düşürdün, seni sınıfta bıraktım vesaire. Kime göre sınıfta bırakıyorsun? Dediğiniz gibi sistem zaten baştan ters olduğu için bu sınıfta kalma işleri filan bence çocuğu daha bir o kendine güvenini örseleyen ve onu istediği yöne yönlendirmeyen bir şey. Ne düşünürsünüz?
Hı hı. Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Zaten değerlendirme kriterlerimiz, yani bir başta çocuğu eğitme kriterleri, yöntemlerimiz farklı.
Hı hı,
Olmaması gerektiği gibi aktarma dediğim yöntemimiz.
hı hı,
<clears throat> Sonunda değerlendirme sistemimiz zaten falso, standart bir değerlendirme.
hı hı, hı hı.
Az önce bahsettiğim örneği hatırlarsak, herkesten aynı performansı bekliyoruz.
Evet.
Hepsi farklı özelliğe sahip insanlar.
Burada benim aklıma başka bir tehlike geldi şimdi bunu söylerken. Acaba çocukları fazla şımartan, fazla yükseğe koyan okullar da var mıdır? Hani okuldan çıkınca sudan çıkmış balığa döndüren, bir bakıyorlar ki mesela üniversiteye giremiyorlar.
Aslına bakarsanız hani sizin söylediğinizden de benim aklıma şimdi şöyle bir şey geldi. Eğitim felsefesi açısından bakarsak okullar, biz nasıl inanırız? Çocukları hayata hazırlayan yerlerdir diye düşünürüz genelde.
Hı hı.
Ben buna katılmıyorum zaten de hani öyle bir şeyimiz yok.
Öyle mi?
Ya öyle bir katılmıyorum yok çünkü hani hangi hayat hazırlıyoruz? Yani çoktan seçmeli tercihleri yaptıkları, sınavlara girip başarılı oldukları bir sistemden hayatta böyle bir şey var mı?
Aa,
Yani hayatta çoktan seçmeli diye bir şey yok.
evet, evet. <laughs> Bu da çok derin bir mevzu.
Hayata hazırlanmak bu mu? Yani evet, hayata hazırlamak bu değil.
Doğru.
John Dewey diye bir eğitim felsefecisi var. Diyor ki John Dewey, okullar hayatın yansımalarının olduğu yerler olmalıdır diyor. Hayatı hazırlayan yerler değil, hayatın kendisinin de içinde olduğu yerler olmalıdır diyor John Dewey.
Hmm.
Ve ben buna şahsen çok inanıyorum. Öyle olmalı. Okula hazır, biz hayatın içerisindeki sorunları okulda yaşatmalıyız ki çocuklara. Hani bu da benim yorumum olabilir.
Hı hı.
Çocuklar burada çözsünler problemleri, daha sonra dışarıya çıktıklarında donanımlı olsunlar. Bu da neyi gerektiriyor? Bu da okulda çok fazla sınıf olmasını değil, derslik sayısının çok olmasını değil, farklı yaşam alanlarını ortaya koyabilecek çok amaçlı diyebileceğimiz salonların olmasını gerektiriyor derslikten ziyade.
Hı hı. Hmm.
Atıyorum bir bahçe bölümü olabilir ya da söz gelimi çocukların el becerileri için marangozlukla ilgili bir şey olabilir. Ya birçok hani şu anki modern tanımla sanıyorum popüler tanımla atölye dediğimiz tarzda şeyler. Ama hayatın içerisinden küçük uygulamaların yapıldığı küçük farklı ama çok çeşitli amaçlı olan salonların olması gerekiyor okullarda diye düşünüyorum. Okullar hayata hazırlasın çocukları.
Peki, biraz önce size sorduğum soruya geri dönmeye çalışacağım. Şimdi siz kendi çocuğunuza bir okul seçeceksiniz.
Hı hı.
Bunu nasıl yapacaksınız?
Evet.
Bize kendi çocuğunuz üzerinden anlatın.
Okay.
Biz de feyz alalım o zaman.
<chuckles>
<laughs>
Öyle diyor. <chuckles> Kaçarı yok yani. Evet.
Yani, çünkü annelerin hepsi çok yani hepimiz en aslında önemsediğimiz konu zaten. Hani okul kaç yıl sürüyor?
Çok zor.
10, 15, 17 bilmiyorum ama hani ciddi bir yaşamın kendisi oluyor ve hepimiz öyle ya da böyle bu okuldan çekeceğimiz var.
Evet. Hı hı. Aynen öyle.
Dolayısıyla lütfen siz kendi çocuğunuza nasıl okul seçeceğinizi anlatın.
Hı hı. <chuckles>
Biz de dinleyelim. <laughs>
Şimdi benim durumum biraz da özel. Biz il değiştireceğimiz için çok fazla rahat seçim yapabilme şansım yok.
Hı hı.
Ama eğer olsaydı öncelikle okuldan ziyade ben öğretmen aramaya başlayacaktım.
Hmm.
Bulunduğum şehirde kalabilseydim, çevrem olduğu için, tanıdığım olduğu için. Şimdi gittiğim yerde bunu yapamayacağım ama idealini söylemek gerekirse aklımdaki şeyin öğretmen aramak istiyorum.
Şeytanın avukatını oynuyorum ve size diyorum ki evet ama
<chuckles>
Sizin çocuğunuz sizin seçeceğiniz öğretmenle biraz korunakta olabilir ama yarın öbür gün sokağa çıktığı zaman ve sert bir patrona denk geldiği zaman ne olacak?
Hı hı. Şimdi eğitim içerisinde ilk özellikle ilk biliyorsunuz 7 yaşa kadar çok önemli kişiliğin oturması. Daha sonrasında da buna en çok katkı sağlayacak olan şey ilkokul aşaması. İlkokulda çocuğun kendine güveni oluşturulur. Kendine güven ilkokul aşamasında artık son halini alır. O da yaşıtlarıyla yarışarak bu şey gelişir.
Hmm,
Dolayısıyla biz ilkokul döneminde özellikle çocukların başarısızlık duygusunu değil, başarı duygusunu yaşamalarını sağlamalıyız. Ama bu içi boş bir başarı duygusu değil tabii ki.
hmm.
Yani bu çok tehlikeli bir şey. Ya onlara özgüven aşılamak derken şöyle bir yanlışa düşülmemesi gerekiyor. Öğretmenler tarafından da, aileler tarafından da. Ne olursa olsun çocuğumun her şeyi iyi olacak, iyi gösterilecek.
Ha.
Hayır, değerlendirilme sistemi devam edecek ama burada önemli olan amaç çocuğun, hani eğitim sistemindeki şu anki sorun zaten bir tanesi de o. Biz eleme yöntemiyle çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Yani yüzde işte 2-3, ikilik, üçlük dilimi kurtarmaya çalışıyoruz. Geri kalanlar aşağılarda dökülüyor sınavlardan elene elene aşağılarda kalıyorlar.
Hmm.
Büyük bir çoğunluk. Bizim amacımız zaten çocukların elenmesi olmamalı eğitim sisteminin geneli için söylüyorum.
Hı hı.
Biz elemeye dönük yapıyoruz. İlkokul kademesi için zaten böyle bir şey olmamalı. Bence değerlendirme notla olmamalı zaten ilkokulda. Çocuğun çünkü çok yönlü gelişmesi gerekiyor. Kendine güvenini geliştirmesi gerekiyor.
Hmm.
Onların gelişeceği şekilde başarıyı, gerçek başarıyı yaşamalarını sağlayacak eğitim ortamları yaratmalıyız.
Hmm.
İlkokulun ilk kademesinde.
Not derken bazı sistemlerde A'lar görüyoruz, başka hani harfler görüyoruz. Acaba bu daha mı uygun?
Hayır hayır, o da bir not sistemi. O da aynı şey, derecelendiriyor çocukları ve belli bir kriterin altındakileri elemiş oluyor.
Hmm. Hmm.
O da benim dediğim mantıktan çok farklı değil. Yeni Zelanda mıydı hatırlamıyorum.
Hmm.
Sanıyorum o ülkede başlamış yeni bir değerlendirme sistemi. Dedikleri de şu: artık önümüzdeki yıllarda böyle notlar, sınavlar şeklinde olmayacak, yeterlilik belgeleri alacak çocuklar.
Hmm.
Yani bütün eğitim hayatı boyunca. Her şey bittiğinde bir tane diploması olmuyor elinde o zaman. Her alandan ne kadar yeterli olduğuyla ilişkili hani sertifika benzeri yeterlilik belgesi alıyorlar.
Hmm. Çok güzel. Bu bende şu çağrışımı yaptı. Bugün zaten bizler, hani hepimiz değil belki ama bir kısmımız sonradan, yani üniversiteden çıktıktan sonra bir takım eğitimler alıyoruz ve bir takım sertifikalar koyuyoruz.
Hı hı.
Ve burada şey biraz şu düşünce biraz galiba artık gerilerde kalmaya başladı. Üniversiteden çıktın, hangi diplomaya sahipsen o işi yapacaksın.
Evet. Yani ben bu sistemin daha hani eğitim açısından çok daha faydalı olacağını hissedebiliyorum.
Ve aslında bu sistemin işe yaramadığı çok belli. Çünkü günümüz yetişkinlerinin çoğu zaten diplomaları üzerinden iş yapmıyorlar. Sonradan yaptıkları eğitimler üzerinden.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Evet, evet.
Kesinlikle katılıyorum.
Sistem çalışmıyor arkadaş. Bu sistemi değiştireceğiz.
Çalışmıyor, yok. Yok, çalışmıyor ama şuna inanıyorum, bu sistemin değişmesi de tepeden olmayacak galiba.
Hmm.
Bu sistemin değişmesi anneler ve babalarla olacak. Yani bu konuşma benim için o yüzden çok önemli. Ya, günlerdir bu konuya kafa yoruyorum. Çok canım sıkılıyor bu konuyu düşündükçe, çaresizlik hissediyorum tek başımaymış gibi. Ama birçok insan var benim gibi hisseden ama bunları söyleme ortamı bulan bulamayan.
Hı hı.
İstiyorum ki anneler düşünsün. Benim söylediklerim kesin doğru demiyorum. Bunlar benim doğrularım, okuduklarımdan ve gözlemlerimden çıkarttığım. Ama en azından eleştirmeye açık olsunlar ve lütfen bunları düşünsünler. Bekledikleri şeyi alıyorlar mı çocuklarından, eğitimden? Bunları düşünsünler, düşünelim bütün sivil hareket olarak ve bunu biz ortaya koyalım ki anneler babalar olarak yukarıdaki insanlar da bunu değerlendirmeye başlasınlar.
Bu noktada ben bir şey daha sormak istiyorum. Hepimiz hemfikir olduk. Evet, sistemde bozukluklar var. Fakat mesela biliyoruz Erkin Koray var ya da birkaç kişi daha var. Kendi çocuklarına kendileri eğitim veriyorlar ya da evde özel eğitim veriyorlar.
Evet. Evet.
Ben bugüne kadar hep şöyle düşünmüştüm. Ya bu da bir marjinal yaklaşımdır ve bu da sonuçta çocuğu işte toplumdan soyutlar, bazı şeyleri yaşamaktan alıkoyar.
Hı hı.
Çünkü sonuçta hayat maalesef bütün acılığıyla, gerçekliğiyle orada duruyor ve bu çocuk orada yaşayacak. Hani bir tekne üstünde ya da bir adada yaşamayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla acaba bu da iyi bir yaklaşım mı? Yani iyi bir seçim mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hisleriniz ne?
Bu konuda da aslında hislerimden öte gördüğüm bir şey var.
Hı hı.
Özellikle yurt dışında, Amerika'da daha çok yaygın olarak kullanılıyor. Homeschooling'den bahsediyorsunuz, evde eğitimden.
Evet.
Bu evde eğitim yapan kişilerin olduğu şeyleri takip ediyorum, forumları takip ediyorum. İnsanların tercihlerinden çıkardıkları sonuçları takip ederek ben de fikir edinmeye çalışıyorum.
Evet.
Onların en büyük sıkıntısı da şu, evde eğitim yaptıkları zaman onlar en azından 3-4 çocuk bir araya getirelim kendi mahallemizden, onlara eğitimi kendimiz evde verelim sıkıntısına düştüler bir süre sonra.
Hmm.
Çünkü yalnızlık, dediğiniz gibi biz ne dedik az önce de, çocuklardan iletişim becerisi yüksek, sorun çözebilen, problem çözme becerisi yüksek çocuklar istiyoruz biz. Hayatta başarı ancak böyle geliyor ve mutluluk böyle geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla evde tek başına eğiterek çocuğun okulda yaşayacağı ve çözmek zorunda olacağı bazı problem davranışları ona yaşatma ve bazı problem durumlarını ona yaşatma ve onların bunu çözmesi için ortam sunma şansınız kalmıyor. Çok korunaklı bir ortam.
Evet.
Onun da dezavantajları gerçekten yadsınamayacak kadar fazla. Hani bana sorsalar da eğer evde eğitim mi, bu sistemde okulda mı kalsın?
Yani kötünün iyisi şeklinde bu sistemde okulda kalsın tercihinde bulunurdum ben.
Evet, çok teşekkür ederim. Bence çok kıymetli ve çok güzel bir konuşma oldu.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.